Arkadaşlar bugün yeni çıkan bir Roblox oyunu oynayacağız ve konuşamadım. Oynayacağız ve oyuna girdiğim gibi yanda zaten direkt ödüllerimizi almaya başladık. Şimdi kaz diyor. Benim alanım neresi? Boş alanlar var. Boş alanlardan birini alacağım galiba. Aynen. Elimizdeki sopayla vurabiliyoruz. Bak. Burada kazmalar var. 80 liraya tahta kazma alabiliyorum. Hemen çubukla vuruyorum. Ödüller falan var. Birazdan 1000 lira alacağım. Oo, şuradaki adam çok fena uçuyor. Bak bak bak. Geri döneceğim ve ödülümüzde 1000 lira var. 500 liraya şey var mı? 500 liraya. Petmet var mı ya? Yok, yeniden iş istemiyorum ben. Pet var diyordu. Nereden alınıyor petler? Buradan mı? Birader bir dur ya. Lan bir dur. Bir dur. Eyvah. Aa, git. Gel bir git. İyi takır takır kırıyor ya. Önce bir takıldı. Evet, hayvanlar var burada. Burada dükkan var. Şimdi bunu bayağı geliştireceğiz. Süper kontrol kazması var. 80 Robux. Yandaki çocuk bayağı ilerliyor. Birazdan elmas kazma alacağım. Tung kazması alabiliyoruz. 1 milyar para. Aşırı kazma diye bir şey var. Oo, 20 katrilyonluk bir kazma var. Çocuğun elindeki siyah kazmaydı. Obsidyen kazma galiba. Hı, elmas kazma aldık. Şunu. Şimdi 500-500 geliyor arkalarında. 20 bin istiyor. Yaptım.
Yakut kazma kuşan. 80 bin istiyor. 650 650. 80 bin istiyor bir sonrakine. Taşa geldik, burada 1300 veriyor. Oo, bayağı iyi. Bak bak bak. Burada bir tane yakut kazmalı bir tane çocuk var şu en arkada. Vurmuyor. Nedenini bilmiyorum. Of ya, ekran gitti. Neyse gelir şimdi. Heh. Geçtim onu. AFK. Şu Super Mario. İkinci olan çocuk. Aha, unutmuşum ben bunu. Zümrüt kazma aldım 80 bine. Bunda kaç geliyor? 3200 3200 mü? Bazen de şansa 4000 falan geliyor. 4160 geliyor. Bayağı iyi. 200 bindik şimdi. O pasadayan kazma aldı çocuk. Vur vur vur. O bayağı iyi. Bir sonrakine ne kadar istiyor? 500. Yaptım mı? Abi bayağı hızlı ilerliyorum ben ha. Kuşan lav kazmasına. Çocuğun ki bayağı siyah bir şey. Ne çocuğun? Çocuğun ki kuantik kazma. 120 milyonluk bir şey aldım. Birinci mi? Birinci oldum. 280 milyona bir şey var. Başla artık. Neyse ben ödülümü alayım. Açıl. Bu kazmayı alamıyorum. Bu kazmayla bayağı ilerliyorum. Çift kazma. Ha, rengarenk. Büyük kazma. Şu an aldım. Ateş kazması 600, 670, 620 öyle bir şey. 6 milyon 200 bin galiba da geliyor. Üçüncülük benim. Yes. Şimdi şunu al. Çok az kaldı bu arada o çocuğunkinden. Ya boşluk kazması da olabilir onunki, bilmiyorum. Hepsi birbirine benziyor. Bayağı büyük. Arkamdaki kazma bayağı büyük. Neden? Tak büyük kazma. Oy oy oy, çok güzel. Abi ateş kazması kuşansana.
15 milyonluk tak. Şimdi birazdan kuantik kazma alacağım. Ya bayağı fazla geliyor. Parıltılı kazma. Birazdan 500 milyonluk kazmadan alacağım. Katıl. Katılsana birader. Oy bayağı hızlı. Oluşumundan daha hızlıyım şu an. Hey. Dur 500 milyon istiyor. Ve evet. Kuantik kazma değil, boşluk kazması. 72 milyar mı? Bas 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 bas. Çocukta hangi kazma var ya? Aşırı kazma var o çocukta 72 milyar. 7 milyar param var şu an, 8 milyar oluyor. Aldı. Yeniden doğuş yapsam ya. Hadi yeniden doğuş yaptım. Full bas ya, para sıfırlanmıyormuş. Hı. Tamam. Kazma da gitmedi değil mi şimdi? Bayağı hızlı. Para bitti. Git artık.
Şundan daha hızlı. Arkadaşlar oyunun altına açıklamaya koyacağım. Baya baya gidiyor. Tamam. Bir ödülüm var. 50.000. Hiper tavşan gelecek birazdan. Hadi birincilik, hadi birincilik. Yes! Birincilik. İkinci dünya ne kadar? 100 milyar. Ne? Oy, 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 oy. Şimdi şurada otomatik gruba katılmamı istiyor. Kazmalar. Dünya 2'nin de şeyleri varmış. Ne diyor? Dünya 2'ye erişemezsin. Birazdan hiper tavşan gelecek. Sık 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 sık. Asu asu asu. Hemen bir kere daha bitireceğim.
Az önceki çocuk üçüncü oldu. 2 milyar. Bir maçta 3 milyar kazanıyorum. Bir maçta toplam 3 milyar kazanıyorum abi. Böylece bayağı bir maç yapmam lazım. Başla. Koy, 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 koy. Okey. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ben çok sevdim oyunu. Siz de sevdiniz mi bilmiyorum. Söylersiniz yorumlarda. Bir sonraki oyunda ikinci dünyaya geçmeye çalışacağım ve bir düşüneyim. Aspirasyonlu ışık hızı kazması almaya çalışacağım. Alabilir miyim? Hiçbir fikrim yok ve tavşanımız da geldi şimdi zaten. Yani bir takalım. Öyle yapalım bir de. Dolmasını bekleyeceğim biraz. Arkadaşlar bak bir dakika. Bir full dolsun. Biraz dolsun. Biraz bekleyelim. Tamam bakın. 3 vuruşta bitiyor zaten. Bir vuruş bakın. Bitireceğim. 10 saniye kala başlayacağım ve bitireceğim. Evet bitti. Ve aşırı kazmayı sonunda aldık. Bir de buna bakacağım. Aşırı kazmayla oynayacağım bir de. Vur.
Yine zaten bitirmeyi başardık. Abi kaç kaç geliyor? 67 milyon mu? Arkadaşlar yani para artışına bakar mısınız? 80 milyar da yapalım. Videoyu bitireceğim dedim, bitmiyor video. Şu an ikinci dünyaya geçebilirim. Kazmalardan bir sonraki kazmaya geçeceğim hemen. Geniş kazma. Çok tuhaf olacak. 97 milyon geliyor birader. En düşük 97 milyon. En büyük 546 milyon. Dünya 2'ye gidelim. Bakalım burayı da bitirebilecek miyim? Buranın kazmalarına bakalım. Kral Dünya 2'ye kazma mazma yapmamış. Abi burada da bayağı ilerliyorum ve burada bayağı iyi para veriyor. İkinci dünyada bayağı bayağı para geliyor. 700 milyonluk şey var. Rabbit'in bir de bayağı artısı var. Hızlı vuruyor ya. Rabbit'ten dolayı bayağı hızlı vuruyorum bir de. Rabbit'in bayağı artısı var ve yeni kazmamız hızlı kazma. Zaten hızlıydı, şimdi bayağı hızlı olacak. Yani. O kadar hızlı değil ama olsun. Rabbit'in bayağı bir şeyi var dediğim gibi. Kaç geliyor? 90. Bir dakika. Bayağı az veriyor. Bir sonraki kazmaya geçiyorum ve oyunu bitireceğim gibi. İlk videodan oyunu bitiriyorum. Esel kazması mı? Oo, bu bayağı uzun. Bakın. Bu bayağı iyi. Bitirdim. Bir sonraki kazmaya geçiyorum. Hafif tohum kazması. Bas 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 bas. 700 trilyon lazım, bas.
Kimse oynamıyor ki bu haritada. İkinci harita yeni geldiği için birçok kişi zaten bu oyun yeni geldiği için yeni bir oyun olduğu için birçok kişi şey yapmıyor. Daha ikinci dünya gelmemiş ve ben usta bir oyuncu olduğum için, pro bir oyuncu olduğum için bunu yapabiliyorum ve zaten şey olmuş. Aspriyotik ışık hızı. 4 katrilyon mu? Abi daha ben 1 katrilyon yapamadım. 4 katrilyon nasıl yapayım? Bayağı hızlı. Bayağı bayağı hızlı. Abi bayağı hızlı. Bir düşüneyim. 8-10 kere bitirdiğimde bir sonraki kazmaya geçerim. Aa, şey yapacağım. Bas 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 bas. Bütün paramı şu an Rabbit'e bastım. Bakalım ne olacak. Abi çok yavaş ilerliyor ama benim karakter. Katıl. Az önce benim karakter çok yavaş ilerledi. Yetişir miyim çocuğa? Hadi hadi hadi. Çünkü bir tane obsidian kırması zaten bir saat sürüyor. Hadi. Yes! Oo, aynı anda. 3 katrilyon olmuş bile. Bas bas. Bir de Rabbit'ten bayağı, Rabbit sayesinde bayağı para geliyor. Yani bu oyunda Rabbit bayağı işe yarıyor. 18 trilyon geliyor. Bas bas bas. Aa, 20 katrilyon istiyor. O sonuncu kazma. Bas bas bas. Oo, bayağı bayağı iyi. Birazdan en pahalı kazmayı alıp birinci dünyaya gideceğim. Oradan olacak çok merak ediyorum.
Dünya birinciliğine girmem gerekiyor bu arada benim şu an. Para kasmaya devam. Arkadaşlar dünya birinciliğine geçemezsem bu videoda, ikinci videosu olursa bu oyunun, onda da dünya birinciliğine kasmaya çalışırım. Şimdi 13 katrilyon para var, bana 20 katrilyon lazım. Bas bas bas. Bas. Oo, 80 katrilyon falan geliyor. Ha. Abi bayağı fazla geliyor. Tato Rigo 5. Onunla ucu ucuna yetişiyoruz. Bas bas bas. Şimdi oyunun en pahalı kazmasını alacağım birazdan. Şu an videoya bir sıkıntı gelirse var ya, 2 gün ağlarım. Dünya bir. En son kazmayı alıyorum. Aldım. 9 ki. Hey. Çok galibiyet. 83K galibiyeti var adamın. Benim kaç galibiyetim var? Şurayı kendimi yapacağım. Neyse şeyde görürüz artık. Şunu görelim de. En çok yeniden doğuş. Bu kolay. Tamam, bunu alırız. Yeniden doğuş yapmak kolay. Onu yaparız da. Şimdi birinci dünyaya gitme vakti. Dünya 2 değil. Dünya 1. Niye dünya 2'ye gidiyor ya? Ben dünya 1'e gidemiyorum.
Aa, ben buna yaratıcı kazmayı almamışım ben. Yaratıcı kazmayı almamışım ben, şaka gibi. Neyse. Dünya 1'e geçemiyorum ben, o yüzden şöyle bir şey yapacağım. Heh. Selam. Bayağı iyi. Nerede benim şeyim? Yerim. Kaç galibiyet aldığımı söylemiyor. Şuradan bakayım. 45 galibiyet. 72 win. Burada kaç win almışlar? Onu göremiyoruz. Okay. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Zaten bitirdik oyunu. Oyunun açıklamaya koyacağım oyunun adını. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi alalım. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.